Kardeş ülke Azerbaycan. Tarih boyunca yan yana yürüdüğümüz, sevinçte ve kederde tek yürek olduğumuz bir millet. Karşılarındaysa yıllardır süren gerginliğin ve kanlı çatışmaların adı Ermenistan. Peki bu iki ülke yeniden karşı karşıya gelse hangisi daha güçlü olurdu? Tüm detaylarıyla, askeri güçlerinden ekonomilerine, stratejik avantajlarından savaş senaryosuna kadar bugün bu sorunun cevabını arıyoruz. Ama başlamadan önce bu tür karşılaştırmaların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, bu videoya beğeni bırakmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz.
birinci Bölüm: Genel Durum ve Askeri Güç Değerlendirmesi.
Küçük bir coğrafyada yoğun rekabet. Azerbaycan ve Ermenistan hem nüfus, hem ekonomi, hem de askeri kapasite açısından dramatik farklılıklara sahip.
iki bin yirmi dört itibarıyla Ermenistan nüfusu yaklaşık üç milyon, Azerbaycan ise yaklaşık on virgül iki milyon kişilik bir nüfusa sahip.
Ekonomik büyüklük olarak da dikkat çekiciler. Azerbaycan'ın iki bin yirmi beş nominal gayri safi yurt içi hasılası yaklaşık yetmiş sekiz virgül dokuz milyar dolar, Ermenistan'ınki ise yirmi beş virgül sekiz milyar dolar. Her iki ülke ekonomilerinin yüzde beş civarında bir pay ayırıyor savunmaya. Ancak rakam olarak Azerbaycan'ın bütçesi yaklaşık üç virgül sekiz milyar dolar, Ermenistan'ınki ise yaklaşık bir virgül yedi milyar dolar. Azerbaycan'ın aktif askeri personel sayısı yaklaşık yüz yirmi altı virgül dört yüz, rezervde ise üç yüz otuz bin kadar. Ermenistan'da ise yaklaşık yetmiş bin aktif personel, rezervde ise iki yüz on bin bulunuyor. Analistler, insan kaynağında Azerbaycan'ın yaklaşık üç kat daha fazla profesyonel askeri rezerv ve eğitimli personel potansiyeline sahip olduğunu belirtiyor. Azerbaycan'ın iki yüz yirmi ana muharebe tankı ve zırhlı araç sayısı Ermenistan'ın yaklaşık iki katı. Hava gücünde Azerbaycan elli dört savaş uçağına karşın Ermenistan sadece altı uçakla sınırlı kalıyor. Son yıllarda Azerbaycan, İsrail ve Türkiye menşeli İHA ve SİHA sistemlerini aktif olarak sahaya entegre etti.
iki bin yirmi Karabağ Savaşı ve özellikle iki bin yirmi üç operasyonunda dronların başarısı çatışma sonuçlarını doğrudan etkiledi. Eylül iki bin yirmi üçteki kapsamlı operasyonla Azerbaycan, Dağlık Karabağ'daki kontrolü yeniden sağladı ve Artsakh kendi kendini feshetti. Bu süreçte yüz bini aşkın etnik Ermeni bölgeyi terk etti, uluslararası alanda ciddi eleştirilere ve insani kriz tartışmalarına yol açtı. Bu veriler ışığında Azerbaycan-Ermenistan arasındaki güç dengesi nüfus, personel, donanım ve teknoloji açısından Azerbaycan lehine belirgin şekilde sabit görünüyor. Ancak bu sadece bir panoramik bakış. Sonraki bölümlerde detaylı silah sistemi, lojistik, coğrafi avantajlar ve ittifak faktörleriyle bu tablonun nasıl şekillendiğine derinlemesine bakacağız. Şimdi askeri güç parametrelerinin ne anlama geldiğini daha detaylı irdeleyeceğimiz askeri donanım ve modernizasyon bölümüne geçiyoruz. Hazırsanız biraz daha derine inelim.
İkinci bölüm, askeri donanım ve teknolojik üstünlük. Bu aşamada sadece asker sayısı değil, hangi sistemlere, hangi teknolojilere sahip olduklarına bakmak gerekiyor. Global Firepower verilerine göre iki bin yirmi beşte Azerbaycan, Power Index sıralamasında altmışıncı sırada, Ermenistan doksanıncı sırada bulunuyor. Bu, Azerbaycan'ın daha dengeli ve güçlü askeri kapasiteye sahip olduğunu gösteriyor. Kara gücünde Azerbaycan'ın iki yüz yirmi adet ana muharebe tankı artı kapsamlı zırhlı araç sistemi bulunuyor. Ermenistan ise daha sınırlı bir zırhlı platformla sınırlı kalıyor. Hava gücü olarak Azerbaycan yaklaşık yüz seksen iki uçaklık filoya sahip. MiG yirmi dokuzlar, Su yirmi beş saldırı uçakları ve özellikle iki bin yirmi beşte Pakistan'dan tedarik ettiği kırk adet J F on yedi Blok üç savaş uçağı. Ermenistan'ın hava gücü ise oldukça sınırlı, birkaç eski jenerasyon uçak barındırıyor ve güçlü bir modern hava filosuna sahip değil. İHA, SİHA alanında Azerbaycan, Türkiye menşeli Bayraktar T B ikiler ve İsrail menşeli gözetleme ve taarruz dronlarını entegre ederek saha başarısını artırdı. iki bin yirmi Karabağ Savaşı'nda görüntülerle belgelenen bu dronlar Ermenistan'ın tank ve hava savunma sistemlerini darbeledi. iki bin yirmi üç sonrası ise yerel üretim ve bölgesel entegrasyon üzerinden daha sofistike araçlar devreye girdi. Ermenistan ise savunma stratejisini güncel silah sistemleriyle güçlendirmek için Hindistan ve Fransa'dan M L R S, A T G M ve eğitim anlaşmaları gerçekleştirdi. Ancak tüm bunlar Azerbaycan'ın güçlü hava sistemleri karşısında sınırlı etki yaratıyor.
Ek olarak Ermenistan, Rusya'dan aldığı İskander taktik füzeleriyle sınırlı uzun menzilli vurucu kapasiteye sahip olsa da sayıca oldukça kısıtlı. Bu da dengede büyük bir ağırlık yaratmıyor. Bu veriler ışığında silah sistemleri, hava gücü, drone entegrasyonu ve modernizasyon açısından Azerbaycan'ın net üstünlüğü mevcut. Ermenistan modernleşme kursa da karşı tarafın teknolojik adımları daha geniş ölçekli ve stratejik. Bir sonraki bölümde bu teknolojik avantajların lojistik sürdürülebilirliğe, coğrafi etkililiğe ve savaş senaryolarına nasıl yansıdığına bakacağız. Hadi devam edelim.
Üçüncü bölüm. Coğrafya, lojistik ve savaş senaryoları. Bir savaşın kaderini sadece asker sayısı ya da silah gücü değil, coğrafya ve lojistik belirler. Azerbaycan, Hazar Denizi'ne kıyısı olan stratejik bir ülke. Petrol ve doğal gaz rezervleri sadece ekonomisini değil, aynı zamanda askeri lojistiğini de destekleyen en büyük güçlerinden biri. Bu sayede uzun süreli operasyonları finanse edebilecek enerji gelirine sahip. Ermenistansa denize kıyısı olmayan dağlık ve kapalı bir coğrafyaya sahip. Bu durum savunma açısından bazı avantajlar sunsa da tedarik hatlarını kısıtlıyor ve uluslararası ticarette komşu ülkelerle iyi ilişkileri zorunlu kılıyor. Azerbaycan, Türkiye üzerinden NATO standartlarında mühimmat ve modern teçhizat tedarik edebiliyor. Ayrıca Gürcistan ve Hazar üzerinden Orta Asya bağlantıları lojistik çeşitliliği artırıyor. Ermenistan'ın lojistik desteği ise büyük ölçüde İran ve zaman zaman da Rusya üzerinden sağlanıyor. Ancak iki bin yirmi üç sonrası Rusya'nın Ukrayna Savaşı nedeniyle askeri desteği azalttığı biliniyor. Karabağ bölgesi keskin dağ geçitleri, dar vadiler ve yüksek rakımlı alanlardan oluşuyor. Bu tür arazilerde ağır zırhlı birlikler yavaşlar, ancak iyi planlanmış drone ve topçu birlikleri büyük avantaj sağlar. iki bin yirmi ve iki bin yirmi üç çatışmalarında olduğu gibi. Yeni bir çatışma senaryosunda Azerbaycan'ın hızlı harekat ve teknolojik üstünlüğe dayalı şok doktrini uygulayacağı öngörülüyor. Kısa sürede hava üstünlüğü sağlanarak kara birlikleri ilerlerken SİHA'lar savunma hatlarını etkisiz hale getirir. Ermenistansa muhtemel bir saldırıda savunma hatlarını dağlık bölgelerde yoğunlaştırarak yıpratma savaşı taktiği izleyebilir. Uzun menzilli füzelerle ikmal hatlarını hedef almak, zaman kazanmak için en mantıklı strateji olacaktır.
Böylesi bir senaryoda uluslararası baskı kaçınılmaz olur. Türkiye'nin Azerbaycan'a, Fransa ve Hindistan'ın ise Ermenistan'a siyasi ve askeri destek açıklamaları, çatışmanın süresini ve şeklini doğrudan etkiler. Coğrafya, lojistik ağlar ve ittifaklar birleştiğinde Azerbaycan'ın hızlı ve teknolojik savaşlarda avantajlı olduğu görülüyor. Ermenistan'ın ise zamana yayılmış savunma stratejilerinde kısmi başarı şansı bulunuyor. Bu karşılaştırmada gördüğümüz gibi güç sadece rakamlarda değil, arazi, lojistik ve ittifaklar da sahadaki gerçek sonucu belirler. Şimdi gelin tüm verileri bir araya getirip nihai sonucu açıklayalım.
Dördüncü bölüm. Nihai karşılaştırma ve sonuç. Ülkelerin gücü sadece ordusunun büyüklüğüyle değil, aynı zamanda ekonomik gücü, teknolojik kapasitesi, coğrafi konumu ve müttefikleriyle ölçülür. Elimizdeki verilere baktığımızda nüfus ve ekonomi. Azerbaycan yaklaşık üç kat daha büyük nüfusa ve üç kat daha büyük ekonomiye sahip. Askeri personel, aktif personel ve rezervde Azerbaycan net üstünlükte. Donanım, modern hava gücü, dronlar, zırhlı birlikler yine Azerbaycan önde. Lojistik ve ittifaklar, Türkiye, Pakistan, İsrail gibi müttefiklerle güçlü destek. Ermenistan'ın avantajı, dağlık savunma alanları ve savunma stratejilerinde tecrübe. Kısa süreli ve yüksek tempolu bir çatışma senaryosunda Azerbaycan'ın hava üstünlüğü ve teknolojik kapasitesi büyük fark yaratır. Uzun süreli bir savaşta ise Ermenistan'ın dağlık savunma hattı ve müttefik desteği belirli ölçüde denge sağlayabilir. Ancak günümüz dünyasında savaşın sadece sahada değil, diplomasi masasında kazanıldığını unutmamak gerek. Azerbaycan'ın enerji kaynakları üzerinden sağladığı diplomatik güç, Ermenistan'ın ise Avrupa'dan aldığı siyasi destek bu dengeyi masada da devam ettiriyor. Bu karşılaştırmada rakamlar ve stratejik veriler bize Azerbaycan'ın askeri ve ekonomik açıdan belirgin üstünlüğünü gösteriyor. Ancak tarihte defalarca gördüğümüz gibi savaşlar her zaman beklenildiği gibi sonuçlanmayabilir. Arazi, hava koşulları, diplomasi ve halkın iradesi, tüm bu faktörler sonucu değiştirebilir. Güç sadece elinizdeki silahlarla değil, onların ne zaman, nerede ve nasıl kullanacağınızı bilmekle ölçülür. Peki sizce olası bir çatışmada hangi ülke galip gelir?
İşte Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki güç dengesi böyle. Kardeş Azerbaycan, gösterdiğin güç ve kararlılıkla gurur duyuyoruz. Her zaman yanındayız ve seninle birlikte bölgedeki barış ve istikrar için dua ediyoruz.
Peki sizce olası bir çatışmada hangi ülke üstün gelir? Stratejiler, müttefikler ve coğrafya, sizce bu faktörler sonucu nasıl değiştirir? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Ve asıl soru şu, bir sonraki karşılaştırmamızı hangi iki ülke arasında yapalım? Türkiye versus Yunanistan mı yoksa Rusya versus Ukrayna mı? Fikirlerinizi yazın, belki de sıradaki video sizin öneriniz olur. Böylesine detaylı analizleri kaçırmamak için kanala abone olun, bildirimleri açın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki karşılaştırmada görüşmek üzere.